Bu adam alt vücudunun tamamını ve bir kolunu kaybetti. 2019 yılında 18 yaşındaki Lauren, Montana'nın Great Falls şehrinde bir inşaatta çalışıyordu. Ancak bir anda hayatı geri dönülmez bir şekilde değişti. Kullandığı forklift bir köprüden aşağı uçtu. Yaklaşık 15 metre yükseklikten düştü ve makine Lauren'in alt vücudunun üzerine devrildi. Çarpmanın etkisiyle pelvisi parçalandı. Sağ kolu ağır şekilde ezildi ve belden aşağısı tamamen harap oldu. Hastaneye ulaştığında doktorlar hayatta kalmasının tek yolunun alt vücudunun neredeyse tamamını ve sağ kolunun bir kısmını ampute etmek olduğunu söylediler. Lauren yaşamak için kalbini parçalayan bir karar verdi. Sonrasında tıpta nadir görülen ve oldukça riskli bir ameliyat geçirerek bacaklarını, pelvisini ve sağ kolunun bir bölümünü kaybetti. İyileşme süreci tam anlamıyla bir kabustu. Lauren onlarca ameliyat geçirdi. Ağır enfeksiyonlarla savaştı ve dayanılmaz acılara katlandı. Bir noktada bağırsak sağlığını yeniden kazanmak için dışkı nakli yapmak zorunda kaldı. Tüm bu zorlu süreçten sonra Lauren ve eşi Savia yaşadıkları trajediyi ve iyileşme sürecini sosyal medyada paylaştı. Kazadan kurtuluşundan yeniden hayata tutunmasına kadar her şeyi belgelediler. Korkunç bir trajediden doğan bu hikaye, yaşam mücadelesinin, insan iradesinin gücünün ve umudun en çarpıcı örneklerinden biri haline geldi.